Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli ve memur 4 aylık zam oranları kesinleşti. 4 aylık SSK ve Bağkur emekli zammı %10.84, enflasyon farkı dahil 4 aylık memur zammı 11.84 oldu. Memur ve emeklinin taban aylıkları: memur mevcut 9105 TL, zamlı 10.188 TL. Memur emeklisi mevcut 6077 TL, zamlı 6797 TL. SSK emeklisi 2000 öncesi mevcut 4687 TL, zamlı 5195 TL. SSK emeklisi 2000 sonrası mevcut 2906 TL, zamlı 3221 TL. Bağkur esnaf emeklisi mevcut 4197 TL, zamlı 4652 TL. Bağkur tarım emeklisi mevcut 3335 TL, zamlı 3697 TL. Meslek meslek memur maaşları da şu şekilde. Genel müdür 4'ün biri 29.809 liradan 33.338 liraya. Şube müdürü 15.848 liradan 17.724 liraya. Memur lisans mezunu 9.707 liradan 10.856 liraya. Öğretmen 12.276 liradan 13.729 liraya. Kaymakam 27.574 liradan 30.839 liraya. Başkomiser 15.810 liradan 17.682 liraya. Polis memuru 13.747 liradan 15.375 liraya. Doktor maaşı 5'e 1, 4'e 1 doktor 18.853 liradan 21.085 liraya. Hemşire lisans mezunu 11.828 liradan 13.228 liraya. Mühendis 16.205 liradan 18.124 liraya. Teknisyen 10.100 liradan 11.296 liraya. Profesör 25.984 liradan 29.061 liraya. Araştırma görevlisi 15.311 liradan 17.124 liraya. Vaiz 12.752 liradan 14.262 liraya. Avukat 15.485 liradan 17.318 liraya yükselmiş oldu şu an için. Ve memur emeklisi maaşları: müsteşar 21.905 liradan 24.499 liraya. Genel müdür, bunlar birim biri üzerinden, 19.361 liradan 21.653 liraya. Şube müdürü 7.429 liradan 8.309 liraya. Memur 7.290 liradan 8.131 liraya. Kaymakam 1. sınıf 4'ün biri 12.691 liradan 14.194 liraya.
Polis memuru 7731 liradan 8646 liraya emekliler için diyoruz. Hemşire 7266 liradan 8126 liraya. Mühendis 9116 liradan 10.195 liraya. Teknisyen 6343 liradan 7094 liraya. Profesör 17.340 liradan 19.393 liraya. İmam Hatip 7476 liradan 8361 liraya ve avukat 7476 liradan 8361 liraya yükselmiş olacak. Ve diğer aylarda geldikçe zamlı maaşları açıklamaya devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini açarsanız an beyan karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sevgi ve selamlar.